Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yine sizler için mükemmel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti sokak ortasında muhteşem reklam çekimlerinden gelen harika fotoğrafı bizler için paylaşmış oldular. Evet arkadaşlar, gerçekten de muhteşem görüntülerle, orijinal görüntüler her zamanki gibi HanKer çiftini bize çok sevdiriyor. Onlardan gelen çok güzel kareler var. Fanlarıyla buluşması ve diğer görüntüleri de sizler için getirdik. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinin aşk dolu karelerini sizler için paylaşmaktayız. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.